Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Dilara. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi kısa bir masa turu videosu çekeceğim. Bunu daha uzun da yapmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atın ve yorumlara da yazmayı unutmayın. Yani çok kısa olacak. 5-6 bilemedim 8 dakikalık falan olacak. Bunun için hemen geçiyorum. O zaman ben arka kamerayı alayım ve geçeyim. Masamız şu şekilde. İlayda'nın yeri birazcık karışık. Burası yani şu şekilde bölük yani. Burası İlayda'nın, burası benim arkadaşlar. Bu arada girişte yine Dilara dedim yanlışlıkla. Dediğim gibi benim ilk videomda izlediyseniz göbek adım ne ya? Göbek adım Ezo. Bunun için kendime Ezo diye hitap ediyorum. Yani ailedekiler de öyle söylüyor. Şimdi masama geçiyorum ama şuradan başlayayım. Burada şu şekilde 3 tane Tonguç'un test yayınları var. Burada bir tane fotokopi şeklinde var ve bunlar da ders kitabı. Bunlar da ajanda gibi bir şey. Yani bildiğimiz ajanda öyle kullanıyorum. Burada da kitaplarım var. Şu şekilde İlayda'nın ve benim sözlüklerimiz. Şunlar İlayda'nın kitapları. Şunlar şu şekilde. Bu kalınlıklar da benim kitaplarım arkadaşlar. Şu şekilde burada Çocuk Kalbi, Mucize falan var arkadaşlar. Bu kitaplar da çok güzel gerçekten. Dediğim gibi kısa bir video olacak bu. O zaman buraya geçelim. Burada A4 kağıtları var. Bu arada kendi yerimi tek göstereceğim. Burada da 6. sınıftan kalan birkaç tane testim var. Bitirmediğim testler. Ben 7'ye gidiyorum bu arada. Şöyle göstereyim. Sonra şuraya geçelim. Burada da bir tane cüzdanım var. Ama içinde para yok galiba. Yok. Bu şuraya koyalım o zaman. Şurada bir ev kumbaram var. Para var mı bilmiyorum. Biraz vardır herhalde. Burada da ben ve İlayda'nın resmi var. Burada da defterlerim var arkadaşlar. Böyle birkaç defterim, müzik defterim, Türkçe defterim falan. Burada ojelerim kalkmış, kusura bakmayın. Şimdi buraya geçelim. Önce ya da çekmeceden başlayalım. Çekmeceyi açıyoruz böyle. Şu şekilde bu okullara gelip diş macunu ve diş fırçası dağıtan şeylerin için bunları veriyorlar. Yani dağıttıklarında. Burada benim birkaç maskem var şu şekilde. Burada da kullanmadığım birkaç tane saat bir de takılarım var. Pek kullanmıyorum. Bunu İlayda süslemişti ama dökülmüş ve çorap var. <laughs> Neden gösterdim bilmiyorum ama gözüktü. Burada bir şey var. Bunu biz annemin doğum günü hediyesi olarak şu şekilde almıştık set halinde. Bunu hala yani şey yapmadım. Burada notlar yazıyor, işte şekerler falan var. İlayda buraya saat koymuş. İşte böyle bir sürü şey var. Bunu açmayacağım. Bunu başka bir videomda açarım. Burada bir not defterim var arkadaşlar. Şu şekilde hiç doldurmadığım. Okul yok çünkü. Burada da böyle fotokopi çektiğim bir not defterim var. Yani fotokopi halindeki not defteri diyorum, dosyam var. Yani bunlar fotokopi şeklindeki testler arkadaşlar. Bunu da zamanı gelince sizden beraber <laughs> çözeriz umarım diye düşünüyorum. Burada da cevap anahtarları var ve birkaç tane testim var. O da birkaç tane az. Burada da bir resim defteri var ama içi boş. Bunu ben değerlendireceğim. Burası çok güzel. Asmayı düşünüyorum. Bu şekilde yapalım. Tekrar yerine koyalım.
Bu arada bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çöpümü atıyorum hemen. Sonra masama geliyorum. Masam şu şekilde arkadaşlar. Böyle yarıdan burası İlayda'nın, görüyorsunuz dolu falan. Ve bu arada arkadaşlar benim kalemlerimi İlayda istilahat mı ne diyorlardı ona? İlayda üstüne çöktüğü için hiçbir şey vermediği için orada. Ama ben şu kalemden kullanıyorum. Zaten öyle fazla ders çalışmıyorum. Sadece konu anlatımı çalıştığım için bunları kullanıyorum. Test çözdüğüm zaman da bu beni idare ediyor, zaten okul yok. Burada da biraz dağılmış, biraz daha yeni konu anlatımı için bir video izledim. Burada bir kulaklığım var. Bu Bluetooth'lu bir kulaklık. Burada da Samsung'um var ve çok eski olan bir Samsung var. Beni görüyorsunuz, selam. 5 sürümünde ama EBA'ya falan girip video izleyebiliyorum ama canlı derslere girebiliyor muyum onu bilmiyorum. <laughs> Hiç bakmadım. Buradan girmiyorum. Telefondan giriyorum. Sonra bir kulaklığım var. Daha yeni video izlediğim için. Burada da açacağım falan var. Bunlar yapışkanlı kağıtlar. Şu şekilde İlayda'nın da var. Böldük biz bunları. Şöyle şunları şuraya koyuyorum. Burada ucum var. Burada keçelilerim. Keçeliler deniliyor. Fosforlu keçelilerim var. İşaretleme kalemleri. Burada da bir ucu kalem. Burada da keçeliler var. İşte işaretleme kalemi. Bir tane de tükenmez kalem. Sonra burada taraklarım var. Bu tarz taraklar ve bir gözlüğüm var. Şu şekilde. Burada bir Noel babam var. Böyle pastanın üstüne de almışım. Burada bir kulaklığım var, gösterdim zaten. Burada da bir saç bakım yağım var. Pantene'in. Burada küpelerim var arkadaşlar. Küpelerimiz var daha doğrusu. Şu şekilde küpeler falan var. Birkaç tane yüzük var. Karışık işte öyle. Küpeler falan var. Burada da yine kolyeler var ama çok dağınık. Böyle kolyeler var. Şöyle kolyeler var işte. Şu şekilde kolyeler. Bunu da hemen kapatıyoruz. Sonra burada böyle buna delici mi diyorlar? Burada bir boncuk var. Delici mi diyorlar? Ne böyle koyuyorsun. İki tane delik açıyor. Burada da bir zımbam var arkadaşlar. Bu şekilde bir masam var arkadaşlar. Masamız var daha doğrusu ama İlayda'nın tarafını zaten gösterdim biraz da olsa. Bu arada şu benim İlayda'ya aldığım hediyeydi. Şu şekilde tekrardan burada bu arada göstereyim bu arada konuşamadım. Burada benim şeyim var arkadaşlar. Sanal gerçeklik gözlüğü ve iki tane süs var. Şu şekilde dediğim gibi burada kitaplar, burada da kitaplar var, cüzdanım var. Burası benim tamamen çalışıyorum yani hiçbir şey başka yapmıyorum, oyun falan. Gayet geniş bir masa. Bu arada bu da normalde şeydi arkadaşlar, şu şekilde kitapları koymak için ama İlayda buraya istila edip aynen buraya çömeldi ve bu alt kata tek kıyafetlerini koydu. O da sweatshirtlerini tek koydu. Burada açtım ama olsun. Açıyorum. 1, 2, 3. Çantalar bölümü. Burada böyle ip var. Bunun ne işi olduğunu bilmiyorum. Burada işte kalma şey var. Bunlar çok ağır. Burada kağıtlar var. Anlamıyorum neden. Spor malzemeleri ve çantalar var. İtiyoruz bunu. Kapatıyoruz geri.
Bu şekilde kapatıyoruz. Hiç açmasaydık daha iyiydi. İşte gördüğünüz gibi benim masam bu şekilde arkadaşlar. O zaman ben ön kamerayı alıp geliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber masamı paylaştım. Çok kısa bir şekilde paylaştım. Videolarımın çok uzun olmasını istemiyorum. Böyle ses, yani bu şekilde değil de sanki sessiz video, yani her şeyi sessizce slide gibi göstermemi istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atıp yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Saçım başım dağınıktı. Bugün bir video atmam gerekiyordu ve o video çok uzun olduğu için editleyemedim. Onu atmadım. Hemen bunu çekeyim dedim o zaman ben de. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.